MineGaming T R'li herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uğur. Ve bugün sizlerle sıfır nokta on iki tanıtım videosu çekeceğim. Ee, Minecraft P çekin demişti bir biri, şimdilik söylemeyeceğim adını. Evet, sıfır nokta on iki build yedinin tanıtımı olacak. Çünkü build birde olmayan şeyler ba-, e, var. Başlayalım. Ee, ilk önce en-, Enchant Table, şimdi adını tam olarak söyleyemiyorum. Büyü masası geldi diyelim. Basıyoruz. Ve Creative'de açılabilen şeylerden biri. Yani bunun için de seviye gerekiyor. Seviye de var. Survival'a geçeceğim, birazdan göstereceğim. Sonra iksir geldi. Bu da Creative'de açılan bir şey. Bir de Anvil var. Orada Creative'de açılan tek şey. Neyse onu geçelim. Ee, bu da böyle işte. Şimdi sonra bunun ikinci bölümü yüzde yüz gelecektir. Evet, bu da işe yarıyor yani, süs değil. Hani kafalar süs, onları da size göstereceğim. Ama bu süs değil. Sonra anviller geldi. Şöyle. İşte adını değiştiriyorsun falan. Şimdi ben anvilin tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Herhalde kırılan şeyleri düzeltmek içindi. Evet. Bu güçlü mü ne? Bu daha farklı. Lan. Ha, it's item. Bak. Bakın daha doğrusu. Bunun üstünde bir şey yok. Ama bunun üstünde var. Bunun üstünde çok daha fazla var. Ta-, nedenini bilmiyorum. Ee, şey. İlerleyelim biraz. Ve evet. Kafalar var demiştim. Ama bunlar sadece süs amaçlı. Hiçbir işe yaramıyorlar. Düşme olanağının olup olmadığını bile bilmiyorum. Minecraft'ta yüzde on olanakla düşüyordu. Ee, bunda ise yüzde sıfırdır büyük ihtimalle. Ne olursa olsun düşmüyordur. Çünkü süs zaten. Creative'de bir tek vardır. Sonra Pocket Ice geldi. Yani paketlenmiş buz. Ee, bu ne işe yarar? İlk önce ne olursa olsun erimez. Ne olursa olsun erimez. Ve, e, bunun üstünde daha yavaşız. Neyse. Şey, Nether geldi. Onu da göstereceğim. Nether geldiğinden dolayı Nether Quartz. Bu arada Blaze'in sesinden dolayı sizden özür diliyorum. Şey, Soul Sand, bir de Nether Wart geldi. Yani bu adlarını şimdi unuttum. Bir de Blaze kaleleri geldiğinden dolayı bu da geldi. Adı, adını tam olarak hatırlamıyorum. Sonra artık şöyle muhteşem zombiler var. Bizim için çok kötü bir şey. Ama var yani. Bunun kılıcı yoktu ben buraya koyduğumda. Şimdi kılıç nasıl gelmiş bilmiyorum. Bir de Blaze'ler var. Gördüğünüz gibi. Aa evet. Bunu size söylemeyi çok istiyorum. Bu çok güzel bir şey. Çok iyi bir mod. Yani bizim için kötü de Minecraft'ta etkileyici bir şey. Minecraft P, P'de var, Minecraft'ta yok. Bildiğim kadarıyla. Şimdi bunlar zombi köylü. Şöyle bir şey var ki bir tane village alalım. Şuraya da zombi alalım.
Şimdi kaçar bu. Kaçmadan önce şuna bir tane vursun. Bak. Bakın bakın. Of, vuramaz ki bu. Vurabilecek durumda olursa. Ha bak tamam, bebek zombi vurur ona. Elinde de küreği var. Tamam vur ona. Hadi be. Vursa göstereceğim de çok ihtiyaç duymuyorum. Tamam. Öldürsün. Şeye dönüşecek. Yani yüzde yüz dönüşüyorlar. Minecraft'ta ölünce bitiyordu. Çok düşük olanaklarda e, şey oluyordu. Zombi köylüye dönüşüyorlardı ama artık öyle değil. Bu arada en, büyü masası şey veriyor. Ee, ışık veriyor. Galiba bu bug falan olabilir. Neyse biz devam edelim. Nerede kalmıştık? Burada kaldık. Kö köylüler kapı açıp kapatabiliyor. Görürseniz şey olur da zombi falan spawn etsek yüzde yüz açacaktır. Yanına edelim. Oha. Ha bak nasıl kapıyı kapattı. Siz de gördünüz, kapıyı kapatıp açma sesleri geliyor. Bu arada şey zombi, zincirli zombi geldi. Spawn edebildiğimizi bilmiyordum. Şimdi şey gelmiş, e, kediler geldi. Bu kaçarlar hep bunlar bizden. Bu da eğitilmiş yerleri. Eğitilmiş yerleriyle ilgili bir şey göstermek istiyorum. Şimdi tavuklarla ilgili bir de. Bu kaldıralım bir ayağa, neler neler olacak. Koyalım bunu, bakın. Bak nasıl vuruyor. Bak hemen öldürdü. Bir tane daha koyalım. Ben ona vurmuyorum. Avlanıyor. Yani avlanan tek varlık galiba. Otur sen. Şimdi hemen bir sabah olsun. Bu sesten dolayı sizden özür dilerim. Ekin yanımda. Ee, kalkalım. Devam edelim. Akşamdan galiba hoşlanmadınız. Tamam. Bir de neler vardı? Evet, kediyi gösterdim. Bu arada şeyler geldi. Ee, neydi onun adı? Bot. Her türlü renkte bot geldi. Eskiden sadece tek renktelerdi. Bitkiler geldi ama ben şimdi kaktüsü koydum. Çünkü eski build'lerde kaktüs yoktu. Yeni build'de bu yeni çıktı. Sonra Nether geldi. Evet, bu Nether bayağı iyi bir gelişme. Nether'ın gelmesine ben çok sevindim. Nether Reactor Core gitti mi? Creative'deki envantörde bulamazsınız. Ama hala kodlamaya baktım. Kodlamada da var. Eskiden ben Nether Core'u bir tane sıfır dokuzda unutmuşum. O map'i de kaldırmayı unutmuşum. Ee, Şey, o map'te Nether Reactor Core vardı ama çalışmıyor. Bildiğiniz çalışmıyor. Ee, sonra evet, bunları şeyini söyleyeyim. Yağmurda Enderman'lerin canı gider ve iki sonra iki saniye sonra ölürler. Blaze'ler için de aynı şey geçerli. Blaze'ler suya girerse de ölür. Sonra şey, artık artır yazmışım. Artık sonsuz dünyada seed yazmadan köy bulunabilir. Bu da güzel bir şey. Çöllerde çeşme tarzı yapılar bulunabilir. Gizemli bir şey bu. Şaşırdım bunu görünce. Bu arada Nether nasıl diyeceksiniz? Minecraft P'deki Nether çok mu pis? Hayır. Çok da pis değil. Hani bu şimdi beni çok boktan bir yerde doğurdu. Affedersiniz. No, ama çok büyük yerler de var. Biliyorum. Neyse. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Like, like ve yorum atmayı unutmayın.